Yeryüzü şekilleri uçurum kayalardan olabilirdi. Derin, aşağıda toprak olmayabilirdi. Bir gram su olmayabilirdi. Hava olmayabilirdi. Evet, yol açacak yerimiz olmayabilirdi. Bir toprak bir fidan dikecek yerimiz olmayabilirdi.
Bütün kayalar granit olabilirdi.
Evet, evet, bütün bunların hepsi mümkün. Nitekim Kula'da görüyorsunuz, ibret alem için var.
Evet, evet.
Kula'dan, arkadan, Selendi'den, Demirci'ye kadar giden noktada bir karayolu gibi adeta yer yarılmış çıkmış içerideki şey.
Evet, evet.
Ve belki 100 milyon senelik hiç toprak bile olmamış yani.
Evet. Hiçbir şey olmamış.
Kaya gibi duruyor orada da. Öyle olsaydı her tarafı yeryüzünün ne yapardık?
Ne yapar? Evet.
Evet, onun için dağların sırtına kadar toprak taşınmış 4 milyar yıl. Oralara da denizler kat kat alt üst edilmiş zelzelelerce, yıllarca yağmurlarla, buzul dönemleriyle. Şunu dün belki tam vurgulamadık. Her 10 bin yılda bir buzul dönemi yaşıyor dünya. Her 10 bin yılda. Bu tam manasıyla her şeyin buzul olduğu değil. Daha soğuk bir dönem. Daha yağışlı, daha buzların çok olduğu bir dönem diyebiliriz. Her 10 bin yılda bir. 4 milyar yıl dünyanın yaşı 4.7 milyar yıl olarak düşünürseniz 5 milyar yıl diyelim. Her 10 bin yılda bir aşağı yukarı 500 defa buzul dönemi yaşanmış.
Aşağı yukarı.
Yani 500 defa çatır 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 kayalar, soğuk sıcak farkı, tıraşlanma, buzulların kaymasıyla tıraşlanma, nehir yataklarında kayaların takır takır sürüklenerek birbirine vurmasıyla toprakların oluşturulması hadisesi, zelzeleler ve o dağların oluşması, kafa kafayı vurması, çok güçlü vurursa akkor haline gelip eriyip dağ oluşmaması, dağların olmaması gibi hadiseler yeryüzü şekillerinin çok özel statik hesaplar istediğini, çok ince parametrelerin ayarlanmasıyla yeryüzünün işlendiğini görüyoruz. Onun için Allah Kur'an-ı Kerim'de dağlara da dikkat çeker, toprağa da dikkat çeker, yaylalara da dikkat çeker, ormanlara da dikkat çeker. Hepsinin hazırlandığını ifade eder ve Allah Kur'an-ı Kerim'de Elem nec'alil arda mihada, yeryüzünü bir beşik gibi yani hazırlamadık mı diyor. Bir bebeğin beşiği hangi hassasiyetle hazırlanıyorsa, örtüsüyle, onun giyimiyle, kuşamıyla, sese duyarlı bugünkü beşiklerle düşünün.
Allahu Ekber. Müthiş bir şey.
Her şey var bugün. Sen telsizine varıncaya kadar. Bu manada diyor ki Cenab-ı Hak, yeryüzü insanlığın misafir edilebilmesi için yeri gelecek 100 milyon, yeri gelecek 1 milyar, yeri gelecek 5 milyar, yeri gelecek 7 milyar, yeri gelecek 20 milyar insanın misafir edilebilmesinin gerekli bütün altyapısıyla hazır. 14 milyar yıl hazırlık yapmış Allah.
Yıldızlar yaratılmış, elementler yaratılmış, güneş sistemi yaratılmış, buraya transfer edilmiş toprak hazırlanmış, yeryüzü, atmosfer hazırlanmış, ay hazırlanmış, güneş hazırlanmış. Bütün bunlar geçiyor ve bunlar uzun zamanlar, süreçler alıyor bize göre. Allah'a göre her şey aynı zamanda, her an aynı andır. Her an. Allah geçmiş zamanda, şimdiki zamanda, gelecek zamanda. Allah, onun için bütün anlar andır. Şu anda bütün kainatta an. Sen uzaktan dünyaya baktığında gece ve gündüzü aynı anda seyredersin.
Aynı anda. Çok güzel.
Daha uzaktan baktığında kainata geçmiş zaman, şimdiki zaman, gelecek zaman hepsi aynı anda müşahede edersin.
Mükemmel. Galaksilerle de
Hepsi aynı anda akıyor çünkü kainatın her tarafında.
mükemmeldir.
Allah için her şey andır. Onun için geçmiş, gelecek, şimdiki zaman söz konusu değildir.
Değildir.
Evet. Evet, onun için Allah bu uzun zaman sürecini bize göre, bizim tabi olduğumuz şartlar içerisinde hazırlık yapıyor ve insanı burada her şeyle müsaade. Sadece insan şunu düşünün. Sizin için keten olmasa, sizin için pamuk olmasa, sizin için yün olmasa, insanlık uzun süre giyecek bir şey bulamaz.
Ya.
Sonradan bunları taklit ettik petrolden, metrolden vesaireden. Kaz tüyünü DuPont firması Amerikan Kara Kuvvetleri için taklit etmeye çalışıyor, yapamıyor bir türlü. Sonra kaz tüyüne bakıyorlar. Ondan sonra ancak ona benzer bir şey yapabiliyorlar.
Yapabiliyorlar.
Evet. Yün de öyle, pamuk da öyle, keten de öyle, ipek de öyle. Bir büyük mütefekkirin ifade ettiği gibi elsiz ayaksız böcekten ipek diyor. Zehirli bir böcekten şifalı bir bal.
Şifa, bal.
Evet ve istifade edebileceğimiz, giyeceğimiz her şey, yiyebileceğimiz bütün gıdalar. Evet, onların üzerinde durmuştuk. Yine inşallah bir parça daha dururuz. Bütün bunların hepsi tesadüfen olmaz. Yani o kaos, olasılık ve Allah'ın iradesi.
Mümkün değil.
Matematiki açıdan baktığınızda bütün bunların hepsinin her birisi sıfır olasılık taşıyorken imkansızlık noktasında ve üst üste bindirdiğiniz zaman bunları o olacak, o olacak, o olacak, yüzlerce, binlerce parametre, sonunda diyecek ki insan olmaz. Evet.
Evet.
Ben inanıyorum ki bunu ancak Allah yapabilir.
Olmaz.
Her şeye sözü geçen, her şeye hakim olan birisi yapabilir.
Her şeyi bilen.
Evet, elementleri üretmezsen dünyada olmaz. Elementleri üreten dünyayı yapması lazım. Güneşi yapan dünyayı yapması lazım. Güneşi hazırlayan burada canlıları yapısından haberdar olması lazım. Çünkü onların ona ihtiyacı var, onun ona ihtiyacı var. Her şeyin birbirine bağıntısı var kainatta.
Allahu Ekber.
Onun için kainatta ben sadece şunu yaptım, bunu yaptım demekle olmaz. Kainatın tümüne hükmedebiliyor musun? İddia edebilirsin <laughs> ilah olduğunu.